Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet kar, o, kar oldu ya, hemen olalım. Amber oldu, Amber olalım. Evet, Amber'imiz olduk ve oynuyoruz arkadaşlar. Cemil diye birisi bilmiyorum. Evet, yine aynısı gibi çift oynayacağız. Evet, hemen oynayalım. Hadi bakalım. Ben bunları alırım. O Cemil mi ne birisi mi? Bu arada herkes Bibi'nin kostümünü alıyor. Tek ben alamadım. Kuzenim de aldı o Bibi'nin kostümünden. Sadece ben alamadım. Benim param yok arkadaşlar. Gerçekten bir Brawl Pass açmak isterdim. Ama Brawl Pass e, taşım yok. Aa, öldük. Evet. Arkadaşlar bir şey olmaz ya. Giderse gitsin kupamız. Bu arada üzgün işareti koyayım. Bu arada ben Amber olmayacağım. Amber olmak istemiyorum. Ben El Primo olmak istiyorum. Evet, El Primo'muzu seçtik. Ben buraları alırım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu bir altmış beş like isterim yani. altmış beş like isterim. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir saniye. Evet, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. yedi yükümüz var. O ne kadar olmuş. Bu arada ben artık yüklemeye alıştım. Can diyordum ben eskiden bunlara. Evet, yedi yükümüz oldu. Au au. Evet evet evet. Aa, au, au, au. Crow Crow Crow. Evet. Arkadaşlar bu arada bende Crow var. Bu arada Edgar ölebilir diye düşünüyordum. Hayır Allah. Crow öldü. Aa, Edgar Edgar ölü. Edgar gel. Aa, canını doldurdu, yenildi. Aa, benim on iki yüküm varmış. Arkadaşlar hayır arkadaşlar yanına zıplayacak. Evet, onun arkadaşı Crow geldi ve yeneceğiz galiba e, Crow benzerlerse. Evet. Bu arada ben Crow'u öldüremeyeceğim. Bak Bibi bak öldürmüş, o zaman bak bu Crow ölür. Evet hadi öl. Arkadaşlar bu Crow ölmeli. Evet, birinci olduk.
Evet, bir şey, küçük kutumuzu açalım hemen. Evet, bir şey vermedi. Bir saniye dedi, tamam. Ha tamam. Ben de o zaman arkadaşlar bir B olayım.
So many specimens to discover.
Evet. İki destansı. <laughs> Ne garip. Böyle aynı anda gelince biz kuzenimle böyle bir değişik oluyoruz. Yani iki kromatik seçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bana e, bir çıkarsa bütün destansları tamamlıyorum. Bir tane telefon işte. Telefondan e, bir çıkartırsam bütün destanslarımı tamamlıyorum. Bu arada ben bir çok sinir oldum, evet. Öyle. Evet arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saniye diyene kadar çoktan dokuz yüküm oldu. Evet arkadaşım gel. Şu aralara sıkıyorum. Aralarda çok işler oluyor. Aslında olsa bile ben öldürürüm ki, neden girmiyorum? Evet. Edgar. Edgar gelirse ölür. Aa, özel şey. Au, kaç kaç kaç. Şu koltuğu bir öldürebilsem arkadaşlar çok sevineceğim. Ay yeter, her yere şey düşüyor. Geliyor. Lan oğlum yeter, neyse. Evet. Çıktı. Dur bakayım, bir daha istek atayım. Ya tamam, isteğimizi kabul etmiyor, boş ver. Hem tek daha güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar yeter. Arkadaşlar videoma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bu arada bakın şurada şeyim var. Bunu yazarsanız sevinirim. Bir saniye. Arkadaşlar kodumu yazarsanız sevinirim. Ben oynarken yanıma gelebilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bay bay. Videomu sadece abone olmayı unutmayın. Bay bay.